Yaklaş yaklaş.
Aracı yeni sanayide boyattıydık. Sol tarafını. Boyadan çıktıktan sonra yıkamacıya bırakayım dedim aracı. Bir tane kiralık araç var bende. Sabah dedi şey yapın dedi, arabayı dedi getirin dedi. Gündüz gözüyle dedi temizleyelim. İyi tamam. Buraya getirdik dün akşam, aracı koydum. Şimdi rentekar arabasını teslim edeyim diye arkadaşımla geldim. Araç yerinde yok. yirmi bin liraya aldığım bir araç.
Ne zaman almışsınız abi?
dört ay önce.
Yani gel.
Araç yok yani. Üzüntülü olacağız doğal olarak.
Tek araba aracınız değil mi?
Tek başka yok zaten aracım. Anahtarı elimde kaldı. O kadar. Ruhsatı falan da araçta.
Hı hı.
Yok yani, kısacası araç yok. Büyük ihtimalle de çalındı. Valla ne söyleyeyim yani, parçalanmadan önce bulunursa bulunacak ama parçalandığı zaman tabii zor. Gitti yani. Bu da aracın anahtarı.
Bana bakabilir misin abi? Biraz.
Garibanın arabası Tofaş. Ama o da yok şimdi. Arabayı bulduk. Elhamdülillah. Yani biz arabayı çalındı dedik. Ama tabii bir gün önce arkadaşlarla beraber böyle işte yedik, içtik, neyse gezdik, tozduk. Biraz alkolün dozunu fazla kaçırmışız. Arkadaşım biri benden aracı istiyor. Aracı saat böyle yedi yedi buçuk gibi park ettim. Park ettikten sonra biz dışarı çıktık, mekana çıktık. Tabii orada yedik içtik falan.
Sonra tekrar mahalleye geldik gece. Geldiğimde başka bir arkadaşım benden anahtarı istiyor, arabanın anahtarını vermişim. Çocuk da bana geri vermiş ama tabii ben bunlar bende yok. Bunları ben hatırlamıyorum işte, bunlar yok bende. Çorbacıya gidiyor. Çorbacıda da arabayı bırakıyor. Taksiyle dönüyor. Anahtarı da bana geri getiriyor. O sarhoş değildi aslında o kadar ama tabii çocuğa biz ulaşamadığımız için. Vallahi ben şunu söyleyeyim. Alkolden uzak durun. Alkol şaka bir yana, espri yapmıyorum, inanılmaz <laughs> derecede kötü bir şey. Yok abi, hiçbir şey hatırlamıyorsun. Aradık tabii, yani yüz elli beşi aradık. İlk defa, ilk defa başımıza böyle bir şey geliyor. Tabii korktuk yani. Elimiz ayağımız, hani tamam çok kaliteli bir şey değil ama sonuçta elimiz ayağımız. Yani ilginç bir durum. Vallahi kimse içmesin abi. Alkol mü? Aman diyorum, uzak uzak. Tadında tadında diyorlar ya, tadı da yok yani. Onun tadı da hikaye. Onun tadı da hikaye. Allah korusun, inşallah bir daha yaşamayız böyle bir şey. Hatırlamıyorum. Yani hiç yok bende. Orası, oraları yok bende. Eminsin, hatırlamıyorsun çünkü eminsin yani, hatırlamadığın için emin ol, olacaksın ya, başka çaresi yok. Ama bir şey söyleyeyim, gerçekten bütün kötülüklerin anası alkoldür. Bu bir gerçek.